Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili arkadaşlarım. Bizde durum bu. Hava bu. <coughs> Sobaları kaldırmıştık, çoğu geri kurdu. Kışlıkları atmışlardı, çoğu geri giydi. Hava buz buz. Dışarıda yani 15-20 dakika durmak mümkün değil. Ağaçlarımızı yeniden soğuk alacak diye korkuyor. Kayısılarımızı aldı soğuk. Bağlarımızı aldı soğuk. Arkadaşlar, durumlar vahim. Allah emrini işler. Allah'ın emrine hiçbir zaman itirazımız olmaz, olamaz. Sevgili arkadaşlarım. İçeride battaniyenin altında oturuyordum. Biz de sobayı kaldırdık. Bayramdan önce kaldırmıştık, bayram temizliği yapalım diye. Hanımla her gün kavga ediyor, geri kur diyor. Ben de kurmuyorum. Düzelir, bugün düzelir, yarın düzelir diyor. Düzelecek gibi değil arkadaşlar. Felaket bir hava var. Sanki bir yerlere kar yağıyor gibi. Bir yerlerden kar soğuğu geliyor. Şu anda kafam dondu. <laughs> Vallahi dondum. Arkadaşlar, içeride sıkıldım. Ben içeride oturan birisi değilim pek. Bugün videoda çekemedim. Şöyle akşamüstü bir bahçeyi dolanalım dedim arkadaşlar. İnanın dondum vallahi. Dün akşama kadar yağmur yağdı. Gece de yağdı. Belki birazdan yine yağar. Yağsın, yağmura itirazımız yok. Allah'a şükürler olsun, olamaz da. Ama felaket bir soğuk var arkadaşlar.
Şu anda üzerimde kışlıkları giydim tekrar. Çiçeklerim soğuk alacak diye korkuyorum arkadaşlar. <laughs> Şuna bak, şuna şuna. Allah'ım esirgesin ya Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım esirge ya Rabbim. Kayısılarımızı soğuk aldı. Eriklerimiz de alacak diye korkuyorum. Ya Allah'tan gelene kapımız açık tabii her zaman için de. Yine de insan dayanamıyor soğuğa. İnsanoğluyuz biz. Ne soğuğa dayanabiliriz, ne sıcağa dayanabiliriz. Sevgili arkadaşlarım. Bugün bahçeme hiç inmedim. İnemedim daha doğrusu, soğuktan nasıl ineyim? Şöyle akşamüstü size bir yeşillik manzara çekeyim dedim arkadaşlar. Cenab-ı Allah'ın emrine binlerce şükür olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Durumlar böyle. Şöyle kasabamızdan bir kare göstereyim arkadaşlar size. Bahçemden bir kareler göstereyim arkadaşlar. Toprak ısınmadı. Bağlarımızı soğuk aldı. Alttan yeniden çatlıyor ama bayağı bir büyük bölümünü soğuk aldı arkadaşlar. Benim bayrak dalgalanıyor. Eşarptan bayraklarım var burada. Hanımın eski eşarplarını bayrak yaptım arkadaşlar buraya. Ne yapayım? Şöyle korkuluklarım var bahçede. Kargalar bağların çıkan uçlarını koparıyor arkadaşlar. Kavun, karpuz fidelerini uçlarını koparıyor. Şuraya mısır ekmiştim, bitiyor arkadaşlar. İnşallah soğuk almaz da. Alırsa da yeniden ekerik ya. Daha zamanı var. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şunları açmadım hele ki arkadaşlar. <laughs> Bunların altında şey var. Kavun karpuz var. Daha önceki videolarımda da söyledim de. Birkaç kavun karpuz ektim. Yeşil soğanımız yeşerdi. Kuru soğan bu arkadaş, yeşil dediğime bakma. Yani kendi yeşil de kışlık kuru soğan olacak bunlar. Allah kısmet ederse. Arkadaşlar.
Durumlar böyle. Sevgili arkadaşlarım. Şuraya patates ekmiştim. Patateslerimiz de çıkmış. İnşallah soğuk almaz. Şu eriğimde güzel erik var arkadaşlar. Buyurun gelin. Yazın yiyelim. Soğuk almazsa inşallah. Durumlar böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar? Bizim burada hava vahim. Felaket soğuk var arkadaşlar. Şöyle aşağıdan yukarı doğru bahçemizi bir daha görelim arkadaşlar. Şunlar tıkırdaklarım bozulmuş, bu dönmüyor. Sevgili arkadaşlarım. Bu ne soğuk ya Rabbim. Dondum dondum. Donduk arkadaşlar. Kedimiz de yemek yiyor. Afiyet olsun. Ne verdi Leyla Sultan sana? He? Ne yiyorsun sen? He? Afiyet olsun. Yemek yiyor arkadaşlar. Bize pek pas vermiyor bu. Yemek yiyor arkadaşlar. Tavuklarım da üşüdü. Kıt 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 kıt. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Tavuklar da soğuktan girmiş içeri arkadaşlar, çıkmıyorlar. Bunlar da donmuş. Dit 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 dit. Vay alçak vay. Vay utanmaz vay. Şöyle bir havlumuzu dolaşalım arkadaşlar. Soğuk vallahi, dondum da. Yine de bu taraf biraz dulda. Aşağı taraf çok soğuk arkadaşlar. Şöyle bir dışarı bakalım. Dışarıda da kimse yok. Arkadaşlar. Soğukta kim olacak? Millet hep evine çekilmiş.
Kar yağıyor gibi soğuk var. Bir yerlere mutlaka bir kar yağıyor da. Bizim bura soğuğu geliyor. Çoban kulübemizin bayrağı dalgalanıyor arkadaşlar. Şöyle bir mahallemizi dolanalım arkadaşlar. Kayısılarımızı soğuk aldı ama gene tek tük var. Yiyeceğimiz kadar çıkar inşallah. Daha pek görünmüyor da tek tük var ya, yiyeceğimiz kadar çıkar inşallah. Arkadaşlar, Cenab-ı Allah yine de yiyeceğimizi koymuş. Eşine dostuna yiyecek kadar kayısılarımız var. Arkadaşlar, şöyle görüyor musunuz? Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Arkadaşlar yine de Allah'ım esirgemiş. Hepsini soğuk almamış. Yine biraz var. Arkadaşlar şöyle yakından göstermeye çalışayım. Arkadaşlar çağlalar yavaş yavaş büyüyorlar. Allah'ım esirgemiş bunlar. İnşallah esirger. Evet. İçeri kaçalım arkadaşlar. Soğuk hava. Hey. Bizim kuşlar ötüyor yine. Şöyle sarımsağımız ne güzelleşti arkadaşlar. Gübre. Yarın güneş doğdu mu diye büyümeye başlarlar.
Şöyle bağlarımı gösterecektim arkadaşlar size. Bak şunları tamamen soğuk aldı arkadaşlar. Ta dipten ağrı soğuk aldı. Bunlar 3-4 yıllık 3-4 yıllık bağlarım arkadaşlar. Geçen sene güzel üzüm vardı üzerinde. Nazar oldu diyorlar da nazar değil arkadaşlar. Doğanın verdiği bir şey arkadaşlar bu. Cenab-ı Allah veriyor da alıyor da arkadaşlar. Şu bağların bak da kökten gitti. Bak da kökten teki başa kadar gitti arkadaşlar. Bunlar 3-4 yıllık bir bağıydı arkadaşlar. Ama kurudu. Soğuk aldı. Şuradan dipten çatlıyor. Bu dipten çatlayanlar bunun kadar olana kadar arkadaşlar bir 3 yıl 4 yıl zamanını alacak. Şurada kapının üstünde bir asmam var arkadaşlar. Bunu almamış soğuk. İyi, Allah'a şükürler olsun, bunu kurtarmış. Ama bu saatten sonra da alabilir mi? Alabilir. Bu hava, bugünkü hava çok felaket bir soğuk arkadaşlar. İnşallah almaz. Allah'ım esirger. Kalanları esirger. Giden gitti. Kalan sağlarda inşallah korur. Arkadaşlar. Giden gitti. Kalanları korusun Allah'ım. Şuna çok üzüldüm arkadaşlar. Bu nereden baksan şöyle yani elim zor şey yapıyor. Bu kadar bir kalınlaştıydı arkadaşlar. Bu 4-5 yıllık bir bağ. Arkadaşlar te ki başa kadar şöyle te nereye kadar gittiydi arkadaşlar şöyle dalı. Görüyor musunuz? Bak çatının ucuna kadar gittiydi. Ama maalesef ki soğuk aldı, kökten kurudu. Hayırlısı Allah'tan, yapacak bir şey yok. Güzel Allah'ım verir de alır da. Şu da özellik arkadaşlar. Biz buna özellik diyoruz. Bu nazar için kullanıyorlar bunu hanımlar. Koca karı masalı derik biz buna. Yani Nazar olduğu zaman bunu yakıyorlar, tütsü diyorlar. Şurada tutum arkadaşlar, tut ağacı bu. Bunda da maşallah güzel tut var. İnşallah Allah'ım zarar ziyan vermezse buna eşine, dostuna yiyecek kadar güzel tut var. Allah'ım esirgesin. Sevgili arkadaşlar, durumlar böyle. Şurada bizim ustalar şey yapıyorlar. Gösterelim bakalım size. Ortam karanlamış. Orta karanlamış.
Diğer geçeceğim şimdi.
Ne arıyorsunuz ustalar?
Fırçayla.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Şöyle tavanlara karton piyer midir nedir ondan yapıyorlar.
Yok.
Stop yeri yapıyorlar. Şöyle. Kolay gelsin ustalar.
Sağ ol, sağ ol. Nasıl oluyor mu?
Oluyor. Mustafa sen ne arıyorsun oğlum soğukta burada? Hadi bir şey de bakayım, ne diyeceksin?
Ne diyeceğim? Mustafa.
Azıcık sert
Sesli değil.
Dedemin kanalına abone olun.
konuşuyor. Ne?
Dedemin kanalına abone olun.
Dedemin kanalına abone olun de.
Ben bile duymuyorum Mustafa. Azıcık sert bir tane Defne senden iyi diyordu. Bakayım hadi. Hadi Efo Dayı'nın kanalına abone olmayı unutmayın de.
Hey.
Efe dayının kanalına abone olmayı unutmayın.
Ha şu yana geç, orada karanlık oluyor. Efo Dayı kim? Bilmiyor mu? Deden ne? Desene lan dedem diye. <laughs> Efo Dayı dedem olur desene. Şöyle karton piyer yapıyorlar. Daha şuraların ön tarafları yapılacak.
Bunlar perdelik.
Bunlar perdelikmiş. Alt üstüne de şey geçecekler.
Mustafa şu tarafa çek bakayım.
Bundan sonra 11 boyaya hazırlıyorlar.
Çek, şunu niye indirdiniz?
Boya olacak.
Şu ovaların üstünden çek bakayım.
Şurayı yapmışlar azıcık.
Şu tarafa çek.
Yavaş yavaş yapıyorlar. Ellerine sağlık.
Ben böyle şey yapayım ya. Alayım sen şey çek.
Bu ustanın biri bizim Sarı Cücük, Kutlu Yusuf Paşa. Birisi damadımız Osman.
Kara çocukları.
Osman Usta. Evet, haydın size kolay gelsin.
Hadi sağ olun. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz donuyor arkadaşlar. Bak giydiğim urbalara bak. Bir tane kazak kışlık. İçinde bir tane kapşonlu. Üstünde de mont. Yani soğuk. Dondum, kafam dondu arkadaşlar. Hayırlısı Allah'tan. Allah büyüktür. Yapacak bir şey yok. Ne verirse Mevlam hayırlısını versin. Arkadaşlar durumlar böyle. Vallahi kafam dondu arkadaşlar. Şunu <laughs> Zemer ayında böyle soğuk yoktu ya. <laughs> Aynı Zemer ayı gibi ya. Arkadaşlar şöyle bahçemizi bir dolandık. Geri yukarı çıkalım arkadaşlar. Biraz açayım kafamı ya. Of. Durumlar böyle arkadaşlar. Felaket soğuk. Kış geldi kış. Çiçeklerime ne soğuk almasa bari arkadaşlar. Allah büyüktür. Allah'ım ne verirse hayırlısını versin. Çok soğuk, çok kaçıyorum ben içeri. Kulaklarım dondu vallahi. Kış geldi kış. Hayırlısı alırsa alır, ne yapalım? Aldıklarına katlandık da alacaklarına mı katlanamayacak? Soğuk da alır, kar da gelir, kış da gelir.
Arkadaşlar veda zamanı. <laughs> Hoşça kalın. Dostça kalın. Efo dayınızın soğuk günlerinde kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun videomuz. İnşallah iyi havalarda, güneşli havalarda, güzel havalarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın, dostça kalın, Efo dayınızda kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun cümlemizin arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, donuyor. Dışarıda dondum geldim. Çok soğuk. Battaniyemi görüyorsunuz bak. Battaniyeyi örtüyorum üstüme. Ondan sonra televizyon izlerken bugün hiç dışarı çıkamadım. Çok soğuktu. Şöyle elektrikli soba kurduk. Normal sobayı kaldırmıştık. Leyla Sultan donuyor. Gaz cücüğü gibi hiç soğuğa dayanamıyor.
Vallahi soğuk sobayı yeni kurasım var ya. Kolay olsa hemen kuracağım.
Sobayı kolay değil ki, bizim soba zor ya. Arkadaşlar şuraya kuruyoruz sobayı. Tam şu sehpanın olduğu yere. Buradan şu bileziğe bağlıyoruz. Buradan tavandan şuradan bir daha şuradan T2 baca burada. Bu bacadan sobaya kadar 8 boru gidiyor. 8 boru. 2,5 boru da aşağı iniyor. 8, 10,5 boru. Bir de soba getireceksin, yeniden kuracaksın, bir sürü uğraşacak. Yine bundan biraz ısınıyor arkadaşlar. Kar mı gelecek, kış mı gelecek anlamadım ki.
Sigili de çekeyim.
Felaket soğuk var. Şurada da şey var arkadaşlar. Kutlusu'nun
<laughs>
ilkokul şeysi 2008 2009 İlköğretim Okulu Demirci İlköğretim Okulu'nun öğrencileri arkadaşlar. Gençler, çocuklar şuradan kendini tanıyanlar baksın buna. Efo dayılarına komşu olsunlar. Şöyle tek tek göstereyim. Bunlar bizim Kutlusu'nun okul arkadaşları. Sevgili arkadaşlarım. Burada kendini tanıyanlar, bulanlar selam olsun o çocuklara.
Efo dayılarına komşu olsunlar. Sevgili arkadaşlarım. Şurada da bir anahtarlığımız var arkadaşlar. Bunu bana İzmirli bir asker arkadaşım var. Cevat Ulaş. Buradan da ona selam olsun.
Oraya ablaya da selam verin.
Eshab-ı Kehf hatırası. Arkadaşım bunu bana hediye getirmiş. Ben de en münasip yeri burayı buldum. Buraya taktım arkadaşlar. Anahtarlık bu aynı zamanda. Anahtar asıyoruz buna. Şöyle tespihlerimizi asıyoruz. Buradan da arkadaşıma selam olsun. Sevgili arkadaşlar, durumlar böyle. Şimdi yine battaniyenin altına sokulacağım ben. Üşüdüm dışarıda. Şöyle Leyla Sultan zobanın dibinden kalkmıyor. Gaz yiyor gibi üşüyor herhalde. Evet Leyla Sultan, mikrofon sende, seni dinliyor.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Vallahi biz donuyor. Yaz gelmedi, yeri kış geldi. Sobalar çıktı. Pişman olduk bayağı çıkardığımıza. Ben hiç ısınamıyorum hele.
He.
İyiyiz yani. Ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Selam olsun hepinize. Bacılarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Rafet'e de selam olsun buradan. Serpil'e, Nuriye'ye, bütün YouTube arkadaşlarımıza selam olsun. Sevil'e. Herkesi seviyorum. Sevgilerimi sunuyorum herkese buradan. Sevgi selamlarımı gönderiyorum.
Tamam da sadece kasabadalara gönderiyorsun. Her tarafta ana gönder.
Herkese canım, bütün YouTube arkadaşlarımıza diyorum. Bütün nerede hangi YouTube arkadaşımız varsa hepsine selam olsun buradan. Ayırmıyorum canım, herkese diyorum.
Sana Leyla Sultan diye yazanlara söyle.
Herkese diyorum, Şengül Hanım'a da diyorum, beni seviyormuş gülüşümü. Ona da selam olsun buradan. Ben de onu çok seviyorum. Görmedim ama.
Evet arkadaşlar, buradan tüm sevenlerimize, tüm komşularımıza, yurt içinde, yurt dışında, her tarafta bizi izleyen, bize mesaj gönderen, bize komşu olan tüm arkadaşlarımıza selam olsun.
Suriye'ye de selam olsun buradan. Tarık enişteye, Kübra'ya. Ondan sonra Onur'uma. Herkese selam olsun. Sermin'ime, Meryem ablaya, Nermin'e, herkese selam olsun. Adını sayamıyorum tek tek. Bütün ailemize selam olsun.
Arkadaşlar size bir de şu şeyi mi göstereyim ben ya bunu. Burada benim şey var. Baharat Dolabım var.
Bitki çayı.
Bitki çaylarım var. Baharatlarım var. Böyle çeşit çeşit baharatlarımız var. Arkadaşlar. Bura benim baharat dolabı. İçinde aklınıza gelen tüm baharatlar var arkadaşlar. Bitki çayları, baharatlar hepsi var. Sevgili arkadaşlarım.
Kutsi de çekeyim.
Çektim.
Osman'dan.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Efo Dayı'nın kanalında kalın.
Efe Dayı'nın kanalında kalın. Allah'a emanet olun.
Sizi seviyoruz.